Heh, can sınırında kalmıştık. Bunu güzelce. Ee, buradan anlamadığınız bir şey var mı arkadaşlar? Yani güzelce detaylı bir şekilde. Zaten ben bu e, ne bu? PowerPoint işte. Bu dokümanları da şey atacağım zaten arkadaşlar. Uzam sistemine. Oradan siz e, bakarsınız güzelce.
Hocam Uzem'den bu veriler ne zaman silinecek? üç hafta mıydı, dört hafta mıydı?
Ha bir de o, o ama şey isteğe bağlı sanırım o.
Ya hocam e, ben onları zaten indireceğim de üç hafta mıydı, dört hafta mıydı? Onu öğrenmem lazım benim de. Nereden bakabilirdim ona?
Üç diye söylemişti Uğur Hoca sanırsam.
Ya o üç ama benim orada anladığım toplantıda şey dediler yani isteyen sildirecek, isteyen sildirmeyecek gibi bir şey.
Demiştim. Anladım hocam.
Yani eğer bizim elimizdeyse ben şey yapmam, durur o sürekli.
Tamamdır.
Eğer şey yaparsanız zaten e, bir kişi benden mail atarım bir kişiye. O şey yapar yani. Ne yapar? Herkese ulaştırır bir şekilde.
Siz YouTube kanalınıza da atıyorsunuz zaten hocam yanlış görmediysem.
Yani kanala bu aralar bakamıyorum. Dediğim gibi çocuk çok vaktimizi alıyor açıkçası. İlgilenemiyorum da fazla. Atacağım ama atacağım hepsini. Yani inanılmaz vaktimizi alıyor. Şimdi benim eşim de e, onların yüz yüze eğitim başladı. İngilizce öğretmeni eşim de. O da beş gün gidiyor. Sabah erken gidip akşam geç geliyor. Çocukla ben ilgileniyorum. Gün boyu çocukla ilgilenince akşam altı gibi işte eşim geliyor, yemeği yemeği hazırlıyor. yedi gibi e, kendime anca zaman ayırıyorum. O yüzden pek vaktim olmuyor yani açıkçası gençler bu aralar. Video videoyu paylaşamıyorum açıkçası gördüğünüz üzere. Gelelim şimdi arkadaşlar bu görmüş olduğunuz bir e, hemen hemen standart bir can yeleği. E, benim gemilerde e, farklılık olarak söyleyebileceğim. Bazılarının şu şurası şuradan bir cırt cırtlı bir bantla ayrılıyor. Bazılarında da bu komple yekpare bir şekilde oluyor arkadaşlar. Ee, ama standart olarak her can yeleğinde gördüğünüz gibi bu reflektör bantlar, ışık yansıtan reflektör bantlar, e, düdük ve ışık her can yeleğinde olması gereken standartlardan. O düdük sayesinde e, gördüğünüz zaman e, işaret verebiliyorsunuz, yerinizi gösterebiliyorsunuz. O ışıkla da e, ışık böyle flicker dediğimiz yanıp sönüyor sürekli. O ışık sayesinde biraz e, çok uzaktan görülmesi mümkün değil ama e, sonuçta hiç yoktan iyi olan bir e, görünür bir işaret var arkadaşlar.
Ee, aynı can simidinde ne demiştik? Ee, dış çapı seksen santimetreden büyük olmayacak, iç çapı da kırk santimetreden küçük olmayacak şekilde bir ve e, ağırlığı da iki buçuk kilogramdan az olmayacak şekilde bir standart vardı. Aynı can yeleğinde de değişik standartlarımız var. Ee, onlara, onlara biraz bakalım, onlara biraz inceleyelim. Can yelekleri vücudu geriye kaykılmış bitkin ve baygın bir insanın ağzını sudan on iki santimetre yukarı tutabilecek ve baygın olan bu kişinin herhangi bir durumdaki vücudunu ağzının sudan kurtulacağı pozisyona beş saniye içinde döndürebilecek dizayndadır. Bu arkadaşlar standart e, bir can yeleğinde olması gereken beklenen özelliklerden bir tanesi. Yine dediğim gibi sizin e, ehliyet yükseltme sınavlarınızda da e, bu tarz ezberlemeniz gereken, bilmeniz gereken standartlar var. Bunu e, illaki ezberlemeniz gerekecek arkadaşlar. Bir daha okuyalım. Vücudu geriye kaykılmış bitkin ve baygın bir insanın, yani bu insan e, kendine de, kendinde de olmayabilir. Yani baygın demiş zaten, baygın demek kendinde olmayan. Böyle ne yapması gerekiyormuş? Ağzını sudan on iki santimetre yukarıda tutması gerekiyormuş can yeleğinin. Ve bu baygın olan bu kişinin herhangi bir durumdaki vücudunu ağzını sudan kurtulacağı pozisyona beş saniye içinde döndürülebilecek dizaynda yapılmış. Yani bu can yeleğini giyen birisi beş saniye içinde e, ağzı sudan kurtulur ve on iki ve ağzı da sudan en az on iki santimetre yukarıda olur ki su yutmasın. Can yelekleri onu giyen kişinin yüzmesine ve can kurtarma araçlarının çıkmasına engel olmayacak şekilde yüzer maddeler kullanılarak yapılmış araçlardır. Bu da önemli bir nokta arkadaşlar. Sonuçta can yeleği giyiyoruz. Tamam, bizi koruyor ama e, bazı hareketleri yapmamıza engel olmaması gerekiyor. Tarih özellik gösterildikten sonra yardımsız olarak bir dakika içerisinde giyilebilir. Bir dakika zaten can yeleğini giymek için e, kendi tecrübelerime dayanarak söylüyorum arkadaşlar. Çok uzun bir süre. Yani on beş yirmi saniyede e, giyebilirsiniz. E, sizin burada hani demiştim ya, Immersion Suite'i kameraya gittiğiniz zaman bir deneyin. Sizde oluyor mu olmuyor mu? Bir bakın yırtık var mı yok mu? Bunlar önemli. Can yeleği arkadaşlar şu e, belden sarma ipini e, kendinize göre ayarlarsanız e, onu giymeniz yani yirmi yirmi beş saniyede fazla sürmez arkadaşlar. Can yeleklerinin üzerinde bazı teçhizatların bulunması ve bu teçhizatın iş görür durumda olması gerekir. Standartlara uygun bir can yeleği bir insanın en az dört buçuk metre yükseklikten atlaması sonucu üzerinden çıkmadan ve hasarlanmadan atlayan kişinin yaralanmaksızın suya girmesine müsaade eder. Yani dört buçuk metre, en az dört buçuk metre yükseklikten atlasak bile bu can yeleği üstümüzdeyken bu can yeleği E, üzerimizden çıkmayacak, bu can yeleği hiç hasarlanmayacak şekilde olmalı ve atlayan kişide de, can yeleğini giyip atlayan kişide de yaralanma olmayacak şekilde olması gerekiyormuş bu can yeleğinin. Gemilerde her bir kişiye bir can yeleği düşmekte ve herkesin kamerasında kolay ulaşılabilir şekilde muhafaza edilmektedir. Ee, herkesin kamerasında bir adet can yeleği, bir adet immersion suit bulunur arkadaşlar. Fakat e, makine dairesindesiniz, acil bir durum, alarm çaldı. E, bu da düşünülmüş arkadaşlar. Makine dairesinde de ikişer, üçer tane e, makine ekip e, personeline göre değişir. En az ikişer tane can yeleği ve immersion suit bulunur ki e, makinede çalışıyorsunuz. Acil durum alarm çaldı. Gemi acil durumda. Hemen orada e, makine kontrol odasında bulunan can yeleğini alıp e, giyersiniz arkadaşlar. Sonra Master Station'a gidip e, talimse talimi, eğer gerçekten olursa da e, olaya müdahil olursunuz. Kullanılmalarına gelirsek, değişik tip ve boyutlarda can yelekleri vardır. Giyilmesi, giyilmeleri boyun kısmının, boyun kısmının geçirilmesi veya çeşidine göre ceket gibi giyilirler. Demiştim ya hani şuradan cırt cırtlı bazılarında, şurası iki parça, şu kısım iki parça cırt cırtlı, direkt cırt cırtlarını bağ, e, ceket gibi bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Boyuna takılıp kemeri bağlananlar sırta ceket şeklinde giyilip e, bağlanırlar. Belde taşıdığı insanı gerek tüpüyle gerek ağızla şişirebilenler gibi. Burada açıkçası ne olduğunu ben de dün de anlamalıydım. Şimdi de anlamadım. Dediğim gibi arkadaşlar direkt e, yekpare olur bu can yeleği. Direkt giyebilirsiniz. Ya da ceket gibi şuradan bir cırt cırtlı bant olur. Direkt öyle geçirebilirsiniz. Can yeleğinin üstünde demin de bahsettim. E, ne vardı? Işık ve düdük vardı. Işık ve düdük sayesinde yerimizi e, rahat bir şekilde belli edebiliyorduk. E, neymiş bunları biraz değinelim. Deniz suyu ile çalışan pile bağlı sekiz saat süreyle ışık verebilen bir ampul, bir düdük ve demin söylemiş olduğumuz ışık yansıtıcı bu reflektör bantlar olması gerekiyor can yeleğinin üstünde arkadaşlar. Can yelekleri her gemi adamının kendi kamerasında, toplanma, can kurtarma araçlarında binme mahallelerinde, vardiya personeli için makine dairesi, köprü üstünde ve gemi adamları için Baş üstünde bulunur. Sonuçta e, güvertede çalışan e, güverte personeli, güverte zabiti olabilir. Acil durum onlar çalışırken de olabilir. Onların e, kameraya gitmek için vakitleri olmayabilir ya da köprü üstüne çıkmak için vakitleri olmayabilir. Böyle durumlarda da nasıl e, makine için makine dairesinde e, gerektiği kadar bu e, immersion suit ve can yeleği bulunuyorsa aynı şekilde gerek baş üstünde ya da baş altında e, da bu e, can yelekleri ve immersion suitler konuşlandırılır ki e, çalışma esnasında acil durumla karşılaşılırsa bunlar hemen kolayca ulaşılabilir ve giyilebilir olsun arkadaşlar. Yolcular için kameralarda ve toplanma yerlerinde bulunur. Gemiyi terk emri verildiğinde, gemiyi terk emrini biliyorsunuz sadece kaptan verebiliyor. Kötü hava koşullarında ve gece şartlarında güverteye çıkıldığı zaman bu can yelekleri giyiliyor arkadaşlar. E, var mı can yeleklerinin konusundan anlaşılmayan bir e, durum gençler? Yok diye düşünüyorum. Basit bir şey zaten.
Anlık yok hocam.
Gelelim e, bu çokça bahsettiğimiz immersion e, suit'lere. Yazılım aynen böyle arkadaşlar. İngilizce şeyi. Ne diye çevrilmiş Türkçe'ye? Suya atlama, dalma giysileri. Immersion suit'ler. Yine rengi gördüğünüz gibi turuncu bir şekilde. E, elleri böyle e, bizim gemidekilerde böyle beş parmak değildi. Üç parmak. Yani bir baş parmağın girdiği yer vardı. Bir işaret parmağının diğer üç parmakta bir şeklindeydi. Benim son çalıştığım gemideki immersion suit'ler. Dedim e, şöyle de bir durum var. Hani e, acil bir durum oldu. E, direkt immersion suit'i giymeden önce zamanınız varsa immersion suit'in içine de bir şeyler giyebilirsiniz arkadaşlar. Sizi e, daha sıcak tutacaktır. Sonuçta immersion suit su geçirmeyeceğinden içerideki yünlü şeye de su gelmez arkadaşlar. Eğer zamanınız varsa öyle şeyler de giyebilirsiniz. E, doğruluğu kanıtlanmamış olmakla beraber e, ben batan bir gemiden kurtulmuş bir usta gemiciyle çalışmıştım. E, kara, işte Türkiye-Rusya arası çalışan bir gemide Karadeniz'de gemileri batmış. E, o bana şey demişti. Tabii bu tamamen şey Hani böyle bilimsel bir çerçevede olan bir şey değil. Yani kitaplarda bulunabilecek bir şey değil. E, koltuk altlarına gres yağı e, sürmüş arkadaşlar. E, sürebiliyorsanız her yerinize sürerseniz, hani gres yağı suyla e, vücut arasında bir, nasıl diyeyim, böyle bir ince de olsa bir tabaka olup e, nasıl diyeyim, vücut sıcaklığını biraz daha koruyor. Tabii bu şey tamamen, yani hiç bilimsel bir araştırması yok. Bir şey yok. Tamamen o e, gemiden kurtulan usta gemicinin bana anlattığı şey. Yani aklınızda bulunsun. Tabii bunun için zaman da lazım arkadaşlar. Sonuçta e, anlık olan o an düşünebilmeniz de lazım.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Efendim?
Gres yağına batırdı ya şimdi bu arkadaş. Bir yangın çıktığında bu da yanmaz mı? Yanıcı değil mi gres yağı?
E, ya tabii yanıcı ama sonuçta gemiyi terk bu. E, sonuçta yangını da görüyorsun içinden geçmeyecek şekilde. E, öyle bir şey söyledi. Aklınızda bulunsun. Yağ sonuçta yanıcı.
Allah korusun hocam. Boğulak daha iyi ya. Yanarak ölmek kötü.
<laughs> Ya hiçbiri, inşallah hiçbir şey karşımıza çıkmaz yani. De işte bunları da hani ben size bilgi olarak söyledim. Ya bana sorsanız ben yapar mıyım? Valla ben yaparım çünkü e, deniz su sıcaklığı özellikle geceleri çok soğuk olup hipotermiye çok fazla e, meyilli olabilirsiniz ama e, bu da yapılabilir bir yöntemlerden. Dediğim gibi hiçbir bilimsel şey yok. Tamamen e, nasıl diyeyim hani
Deneme yanılma yöntemiyle deneyimlenmiş bir şey.
benim hani koca karı yöntemleri vardır ya e, hastalık iyileştiren. Aynı bu da onun gibi bir yöntem arkadaşlar. Hani hastaneye gitmezsiniz, doktor ilaç yazmaz ama e, böyle aktarlardan aldığınız şeylerle bir karışım yaparsınız. İyi geldiğini düşündünüz. Bu da onun gibi bir e, yöntem. E, gelelim şimdi Immersion Suit'in açıklanmasına. Suya girecek kişilerin maruz kalacağı öncelikli ve hayati tehlike arkadaşlar nedir? Soğuk, hipotermi. Yani vücut sıcaklığımızın e, belli bir sıcaklığın altına düşmemesi bizim için çok hayati bir önem taşır arkadaşlar. E, deniz suyuna maruz kalırsak. Deniz suyu sıcaklığının düşük olması ile insan vücudu ısı kaybına başlayacak ve hipotermi sonucu yaşamını yitirecektir. Suya girecek bir kişi can yeleğini giyse bile belirli bir süre sonra donarak ölebilir. Aynı Titanic'te de biliyorsunuz, filmi izlemişsinizdir. Ee, neydi? Jack, Jack miydi o adamın adı? Ee, donarak ölüyordu orada. Jack LaRose. Ee, Suya girecek bir kişi can yeleğini giyse bile belirli bir süre sonra donarak ölebilir. Tüm bunlar hesaba katılarak belirlenmiş kurallar sonucu yalıtkan malzemelerden dizayn edilen e, bu e, dalma giysileri paketlenmiş durumundan iki dakikada çıkartılıp yardımcısız olarak çok kolaylıkla giyilebilecek şekillerde imal edilmiştir. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar her şeyin bir e, nasıl diyeyim malzeme standardı var. Ayrıyetten süre standardı da belirlenmiş. Neydi? E, can yeleğini en az bir dakikada giyin, en fazla bir dakikada giymemiz gerekiyordu. Immersion Suit'te neymiş arkadaşlar? iki dakikada onun kabından çıkartıp açıp e, üstümüze en az e, en fazla iki dakikada giyebilmemiz gerekiyormuş ki zaten bu şekilde imal ediliyorlar kolay giyilebilsin diye. Yüz hariç tüm vücudu kapatacak şekilde olan dalma giysilerinin üzerine can yeleğiyle giyilebilir. En az beş metre uzunluğundaki düşey bir çarmıhtan, çarmıh ne demek bilen var mı?
Çarmı. Çarmı. Çam, çarmıha girer o mu?
O değil. <laughs>
Bir şey
e, peki gemiye inip binerken böyle e, geminin bordasından, yani yan tarafından böyle bir ip e, merdiven atılır. Hiç gördünüz mü öyle bir şey?
gitme.
Gördüm hocam.
Heh, ona çarmıh deniyor arkadaşlar. Genelde gemiye çıkan kılavuz kaptanlar, pilotlar o çarmıhtan çıkarlar. Ya da siz gemiye katılırken ya da gemiden ayrılırken o çarmıhtan inersiniz ya da çarmıhtan çıkarsınız. Ya da limana gittiniz, bazen e, demirden limana gidiyorsunuz. Hani gezmek için, bir şey için. E, çarmıhtan inip bota binersiniz. Botla gelip tekrar çarmıha, çarmıhı kullanarak gemiye çıkarsınız arkadaşlar. O e, halatlarla örülmüş olan e, ip e, örülmüş olan basamakları tahta olan o inip inmeye ve çıkmaya in, inerken ve çıkmak için kullandığımız merdivenlere çarmıh diyoruz arkadaşlar. En az beş metre uzunluğundaki düşey bir çarmıhtan inilip çıkılabilecek ve en az dört buçuk metreden aynı can yeleği gibi hiçbir şekilde hasara uğramama, uğramadan atlanabilecek. Ee, ayrıca suda kısa bir mesafe yüzmeye uygun özellikleri sahiptirler. Ee, bu immersion suit'lerle arkadaşlar çok uzun mesafe yüzme ihtimaliniz çok çok az. Çünkü e, gerçekten hareket etmek biraz onunla e, zor arkadaşlar. Ama zaten oradaki asıl amaç e, bir yerden bir yere ulaşabilmek değil, vücut sıcaklığımızı uzun bir süre e, düşmesi, vücut sıcaklığımızın uzunca bir süre düşmesini engelleyebilmek. Zaten gemi battığı zaman da eğer filikamız, cansalımız e, yoksa E, ya da tahta parçamız Titanic'teki gibi. E, yüzmeden toplu halde e, denizde beklemek vücut sıcaklığımızı e, daha uzun süre koruyabilmek için yüzmekten çok daha önemli arkadaşlar. Dalma giysileri beş santigrat derecedeki suda bir saat boyunca kalan bir kişiyi e, kaleme yazı yazabileceği kadar vücut sıcaklığını koruyabilir. Yani beş derecedeki su arkadaşlar gayet soğuk su. Mesela hani dolaptan su içiyorsunuz, o mesela dört beş derecede olan bir su mesela. O kadar soğuk bir suda bir saat boyunca immersion suit'te kalsanız bile elinize kalem aldığınızda rahat rahat yazı, yazı, yazı yazabiliyorsunuz. Yani bu denli sizi koruyabiliyorlar bu immersion suit'ler. Bu dalma giysileri. E, dalma giysileri su ortamında sıfır santigrat derece sıcaklık içerisinde bulunan bir kişinin vücut sıcaklığını altı saat süreyle otuz beş santigrat derecenin altına düşürmeden tutabilir. sıfır santigrat derece arkadaşlar e, su buz arası, yani buz gibi sudan kasıt sıfır derecedir aslında. Çünkü su sıfır santigrat derecede donar. Aynı zamanda sıfır santigrat derecede su bulunabilir. Yani o geçiş sıcaklığıdır donmayla su arasında. E, gayet o e, yani sıcaklığı anlayabilirsiniz diye bunu söylüyorum zaten. Yani sıfır santigrat derece gayet soğuk bir sudur. altı saat süreyle otuz beş derecenin altına düşürmeden e, tuta, tutabilen e, bir özelliğe sahiptir immersion suit. altı saatte gayet uzun bir süre arkadaşlar. E, yani altı saat boyunca, en az altı saat boyunca sizi hayata bağlar immersion suit'ler. Dalma giysileri usulünce giyildiğinde soğuğun etkilerini en aza indirerek hayati tehlikeyi uzun süre bertaraf edebilmektedir. Kullanımlarına gelirsek, dalma giysileri gemilerde özel paketler içerisinde muhafaza edilir ve bu paketler en fazla iki dakikada açılacak şekilde dizayn edilmişlerdir. iki dakika falan çok fazla arkadaşlar bunun için. Direkt bir fermuar var. E, fermuar çıkartıyorsunuz. Direkt e, karşınıza çıkıyor zaten. Öyle iki dakikada on saniye çıkartırsınız. E, kullanıldığı zaman bu paket açılır ve katlanmış olan dalma giysisi çıkartılır. Nasılmış? Katlanmış bir şekilde muhafaza ediliyormuş immersion suit'ler. Çok rahatlıkla bir tulum gibi giyilir. Üzerinde pratik olarak dizayn edilmiş su sızılmaz fermuarların tümü kapatılır, başlık iyice yerleştirilir.
Yani bütün e, yüzünüz hariç her yerini, her yerinizi e, güzel bir şekilde sarması e, gerekir immersion suit'lerin. Dalma giysisi, bak demin bahsettiğim konu. Dalma giysisinin içine sıcak tutucu giysiler, üzerine de can yeleği giyilmelidir. Yani eğer fırsatınız varsa, e, eğer dolabınızda kazak, hırka gibi şeyleriniz varsa onları giyip üstüne can e, immersion suit'i giymek bu altı saati belki sekiz on saate çıkartabilir arkadaşlar. Isı koruyucu tulum. Su içinde veya ortamın soğuk olup hayat tehdit ettiği anlarda tehlikeyi en aza indirmek için tasarlanmış can kurtarma araçlarıdır. Esas kullanılma gayesi filika içinde oturanları rüzgar ve deniz tesirinden korumaktır. Can yeleği giymiş bir insanın yüzü dışında bütün vücudunu kapatır. Eldiven giyilebilecek yapıda değilse elleri de kapatacak şekilde dizayn edilmiştir. Giyen insanın suda yüzmesini engellemesi halinde en çok iki dakika içinde çıkarılabilir. Isı korumalı tulumlar eksi otuz, bakın arkadaşlar çok e, düşük bir sıcaklık. Eksi otuz santigrat dereceye kadar olan hava sıcaklıklarında vücut sıcaklığının korunmasını sağlar. Kullanılmaları e, ısı korumalı tulumlar gemide paket içinde muhafaza edilir. Bir tulum e, giyiyor gibi yardımsız olarak ısı koruyucu tulumlar e, çok rahat bir şekilde giyilebilmelidir arkadaşlar. E, bu ısı koruyucu tulumla beraber e, neyi bitirmiş olduk? Kişisel can kurtarma teçhizatlarını bitirmiş olduk. E, neydi bu kişisel can kurtarma teçhizatları? Can simitleri, can yelekleri, immersion suit'ler yani suya dalma giysileri ve ısı koruyucu tulumlar. E, bu dört başlıkla alakalı sorusu olan var mı arkadaşlar? Mert soru mu soracaktın?
Hocam
Efendim Mert?
sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor, sor bakalım.
Ha, e, hocam sınav konuları bu anlattığınız yerlerden çıkacak değil mi? Yani özetini çıkarsak.
<laughs> Tabii o anlatmadığım hiçbir şey sormam ben.
Tamam hocam, sınavda İngilizce çıkıyor da böyle bir kelimeler falan çıkıyor.
Tabii İngilizce kelimeleri, hani bahsettiğim İngilizce kelimeler, önemli dediğim İngilizce kelimeler çıkabilir.
Onlar İngilizce mi hocam yoksa başka bir gemide aralarında söylenen bir dil mi ya?
Bunlar İngilizce.
Değil mi İngilizce?
Bunlar İngilizce. Mert, hani immersion suite'den falan bahsediyorsun değil mi?
Aynen.
Tabii tabii İngilizce onlar. Zaten gemide yani bütün şeyler e, Zamanla zaten hepsinin İngilizcesinde, kullanacağınız ekipman dahil hepsinin İngilizcesinde gemiye gittiğiniz zaman göreceksiniz. Çünkü gemideki bütün markalamalar, e, gemide herkes Türk olsa bile markalamalar, yapılan şablonlar hepsi İngilizce yapılır arkadaşlar. Çünkü e, gemiye gelen gerek enspektör, gerek acenta, gerek pilot hepsi hepsiyle e, ortak dil olan İngilizce konuşacaksınız. Öyle anlaşacaksınız zaten. Başka sorusu olan?
Yok hocam.
Ee, yoksa arkadaşlar bu dersi de böyle yavaştan bitirelim. Ee, zaten kaç? Bir dersimiz kalıyor bundan sonra. Yine yarım saatlik. Ee, üç gibi başlayalım arkadaşlar. Uygun mudur?
Uygun hocam.
Yapamıyorduk değil mi hocam?
Olur hocam.
Tamamdır. üç gibi başlayalım gençler.
Hocam biz blok yapamıyorduk değil mi bu dönem?
Yani eğer yirmişer dakika olsaydı ilk dönemki gibi kırk kırk bitirirdik. Ama şimdi böyle olduğu için otuz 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 yapıyorum. Hem de e, şeyi yüklerken de karışmıyor böylece. Uzama yüklerken de karışmıyor. Daha iyi böyle.
Tamamdır hocam.
üç gibi e, tekrar son ders için buluşalım arkadaşlar.
Tamamdır hocam.
Hmm.